Efendim cümleten selamlar. Keyfiniz, sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir umarım. Umarım sesim düzgün geliyordur. Ee, böyle bir ara yayın yapıyorum. üç beş kişilik kısa karşılıklı bir dertleşme. Gevezeliğim tuttu gene, konuşmak istedim. Cumartesi olan bitenden sonra Kasımpaşa maçı öncesi. Tabii ki Kasımpaşa maçından sonra oynanacak Fenerbahçe Galatasaray maçını da düşünerek hani konuşmak istediğim, söylemek istediğim bazı şeyler var. Sizlerin de yorumlarını merak ediyorum. Bu saatte burada olan Türkiye saatiyle gece yarısını geçtik. E, cumartesi gecesini pazara bağladık. Ben e, Kanada'da da henüz daha cumartesi akşamını idrak etmek üzereyim. Şöyle bir kısa ara yayın yapayım istedim. Plansız, programsız, baskın basanındır şeklinde. Nedir konuşmak istediğim şey? Tabii ki ağırlıklı olarak Galatasaray Rize maçından bahsedeceğim. Ee, beş gollü bir galibiyet var ortada. Galatasaray taraftarı olsa idim e, doğal olarak beş gollü bir galibiyet sonrası hani keyifli, işte ne bileyim yeni transfer Sara'nın işte asistler yaptı, gol attı, onun performansından. Mertens'in attığı çok şık gözüken bir gol var falan. Hani güzelliklerden bahsedilmesini isterim. Keyfim yerinde olur Galatasaray taraftarı olsam. Pek çok Galatasaray taraftarının endişeyle bu maça e, hani başladığını, seyretmeye başladığını tahmin ediyorum. Kulüp işte ortalık karışmış, istifalar, transferlerde sıkıntı olmuş, kadro delik deşik gözüküyor. Hani tatsız bir ortamda ulan acaba düşecek mi takım? Nasıl bir reaksiyon gösterecek diye endişeyle baktıklarını tahmin ediyorum. O endişenin üzerine alınan beş gollü galibiyet falan da keyifli. Ama benim Fenerbahçe taraftarı olarak kafamda canlananlar doğal olarak farklı. Bu arada e, yayın daha başlamadan bu saatte bekleyenlere, ilk like atmak için yarışanlara, Volkan'a, Engin Aytaç'a, Mehmet, e, Mehmet Sırsaklar'a, yeni katıl, yeniden katıl üyesi, üyesi olan Eray'a, hepinize selamlar arkadaşlar. Alper, Serkan, beklediğimden daha çok insan var. Ben iki üç kişi oluruz diye tahmin ediyordum. Engin Girgin selamlar abiciğim. Şimdi e, gerçekliği olmayan bir lig izliyoruz demiş mesela K K K Demirel zannediyorum. Yani evet, bir anlamda diyorum ama mesela Galatasaray taraftarı olsam böyle düşünmem. beş gollü bir galibiyet var ortada. Çok güzel şeyler var. Bundan keyif alırım ama Fenerbahçeli gözüyle bakınca bak hiç şuna girmeyeceğim. Ee, iyi futbol, kötü futbol, Rize'nin oynadığı futboldan falan bahsederken ya bu ne biçim futbol, işte Rize ne kadar kötü oynadıya falan girmenin manası yok. Rize geçen sene de bu sene de hani İlhan Palut'un performansı tartışılıyor değil mi? Çok iyi futbol oynatıyor. Ligin iyi takımlarından. Bu şu gördüğümüz Rizespor, Rizespor değil. Bundan iyi bir takım Rize. Ama Fenerbahçe'den de beş yedi. Fenerbahçe'den geçen sene de beş yemişti. İyi futbolu, kötü futbolu tartışmıyorum ama şimdi futboldan biraz anlayan, iki maçı da doksan dakika seyreden birisi olarak şunu görmek mümkün değil. Taraftarlığı falan bir kenara bırakıp sadece hani elini vicdanına koyup artık neredeyse vicdanına, hani Cem Yılmaz der ya, elini vicdanına koyup şunu söylemen lazım. Rizespor'un Fenerbahçe'ye karşı oynadığı özellikle ilk otuz otuz beş dakikadaki oyun, bak iyiliği kötülüğü değil, mücadele ve sertlik anlamında. Tamam mı? Yani Fenerbahçe de beş attı Rize'ye, iki tane de penaltısı verilmedi Fenerbahçe'nin. O maçta Rize'nin ortaya koyduğu mücadele ve sertlik bu maçta Hani bayağı refakat ettiler rakiplerine. En ufak mücadele yok, en ufak sertlik yok. Onun dışında buna rağmen yani gayet pelte gibi sahaya çıkan, tamam maçın başında gol yediler bilmem ne falan ama en ufak bir reaksiyon yok. Bayağı böyle yumuşacık bir oyun oynayan Rizespor'a karşı gene Galatasaray'ın acayip sert fauller yaptığını, yaptığı pek çok faulün çalınmadığını, kırmızı kart görmesi gereken yerde sarının bile çıkmadığını gördük. Bak Galatasaray'a on altı faul çalındı. Yanlış hatırlamıyor isem bulabilecek miyim hemen istatistiği şurada. Bak on altı faul çalındı. Bu şu demek. Galatasaray yirmiden fazla faul yaptı aslında. Çünkü direkt benim aklıma dört beş tane çalınmayan bayağı sert gaddarca faul geliyor. Çalınmadı faul yani. Şimdi on altı bence yirmiden fazla faul yapan Galatasaray gene kart görmedi arkadaş. Bak gene sarı kart görmedi Galatasaray. Şimdi aynı Rize ile Fenerbahçe'nin maçında Fenerbahçe on dokuz faul çalınmış Fenerbahçe. Fenerbahçe'nin iki sarı kartı var. O iki sarı karttan bir tanesi akıllara sığmaz bir şekilde Fred'e üçüncü dakikada gösterilen sarı kart. Tamam yani bunlar bir Fenerbahçe taraftarı olarak bana batıyor arkadaş. Yoksa Rize'nin Galatasaray'ı yenmesini beklemiyordum zaten. Yani Galatasaray çok kötü durumda olmasına rağmen, çok berbat bir kadrosu olmasına rağmen hani kendi sahasında bir reaksiyon göstereceğini, bu maçı bir şekilde kazanacağını tahmin ediyorum. Fark atacağını düşünmüyordum, ayrı mesele. Ama işte böyle olunca fark atıyorsun. Gene yani Galatasaray aleyhine verilebilecek bir penaltı var. Hadi onu da geçtim. Tekrar söylüyorum, rakibini döve döve yeniyor Galatasaray. Gene hala bak bu kadar konuşulmasına rağmen, bu kadar göz önünde olmasına rağmen, bu kadar artık hani o kadar ayyuka çıktı ki biz konuşuyorduk sadece bunu. Jose Mourinho sağ olsun muazzam bir e, iletişim örneği, medya yönetimi, algı yönetimi örneği gösterdi. Herkes konuşmaya başladı. Galatasaray'ın geri zekalı böyle WhatsApp'tan talimat alarak haber yapan, haber yapan adamları biliyorsunuz kimler olduğunu, şimdi isim vermeyeyim hiç böyle. Var ya dünya güzeli bir tane, içinin güzelliği suratına yansımış bir tane Galatasaray trolü var. Ağzında yalan yuva kurmuş Galatasaray muhabir, gazeteci. Diyor ki ben diyor haber aldım diyor. İdmanlarda diyor sert oynarsın ama işte e, nasıl kart görmezsinin taktik çalışmasını yapıyormuş e, e, Galatasaray takımı. Tamam mı? Okan Buruk nasıl kart görmeden ince taktiksel faul yapılabileceğini öğretiyormuş. O yüzden kart sayısı azmış. Bunlar bilinçli hareketlermiş. Ulan yalan söylenir de bu kadar saçma yalan söylenmez. Yani Mourinho sağ olsun dedim ya, bütün Türkiye artık Fenerbahçeli olmayanlar da konuşmaya başlayınca bu. Ulan bu adamlar niye kart görmüyor arkadaş muhabbetini? Ya onun işte bak bilinçli yapılıyor. Bu da bir taktik falan diye. Ya başka yalan bulamadınız mı güzel kardeşim ya? Yani hani ağız dolusu bir as demek lazım buna. Daha biraz daha böyle ortalama Türkiye zekasına yakın tetikçiler kullanırsa Galatasaray lobisi belki daha mantıklı bahaneler bulurlar. Gene gözükmedi, göstermedi kart. Şimdi Tekrar söylüyorum, Galatasaray bu maçı yener, yenerdi zaten. Ama Rize'nin göstermediği bu mücadele, bir arkadaş şey demiş. Ya adamlar da maçın başından itibaren faullerin çalınmadığını, kartların verilmediğini gördüğü için yani ne yapsak olmayacak zaten. Yani bitsin, bitsin de gidelim diye takıldığı için böyle oluyor rakipler. Rakipler zaten herhangi bir şekilde biz bu maçı kazanamayız'a inandığı için böyle oynuyorlar demiş. O da olabilir. Ama yine de ya. Yani yine de. Tekrar söylüyorum. Daha birkaç hafta önce Fenerbahçe karşısında seyrettik Rize'yi. Gene, gene beş yediler. Gene kötü oynadılar. Ama ilk otuz dakika Fenerbahçe'de adam sakatlayacak kadar sert oynuyorlardı. Mücadele vardı. Refakatçilik yaptılar bugün Galatasaray oyuncuları. Bu, bu can sıkıcı. Ve yarınki Kasımpaşa maçı öncesi zaten Halil Umut Meler verilmiş maça. Şimdi şunu düşünüyorsun. Bak bugün Galatasaray oyunculara kart göstermemek için gene yırtınan bir hakem yönetim var. Yarın Fenerbahçe'de nasıl bir kart çıkacak? Acaba? Şimdiden yani bahis bak, böbreğinizi satın bahis oynayan Fenerbahçe kart görür diye. Tamam mı? Cezalı durumu bile düşürmeye çalışılır. Bundan endişelenmeye başlıyorsun. Can sıkıcı. Şöyle bir chat'e bakayım hızlı. Ardından bir önümüzdeki haftayla alakalı konuşmak istediğim şeyler var. Engin Aytaç'ın dediği evet Avrupa'da neden veriyormuş? Bak diyorum ya ayyuka çıktı artık. Yani Avrupa maçlarının en büyük katkısı ya da Galatasaray anlamında eksisi bu oldu. Milli takımda oynayan oyuncuları da Galatasaray formasıyla oynuyormuş gibi oynadığında kart görüyor ve hiçbir performans sergilemiyor. Sıfır istatistik. Ama mesela bugün maça bakıyorsun işte aa, Barış Alper ne kadar iyi oynadı falan. Değil mi? Niye? Neden? Yani Avrupa'daki maçlarında rezil rüsva oluyorlar. Çok, son derece sıradan takımlara karşı ve çatır çatır kart görüyorlar her maçta. Ya bak Fenerbahçe Galatasaray kavgasını da bir kenara bırak. Ulan iyilik yapmıyorsunuz arkadaş. Yani anlıyorum bu rant çetesine hizmet ediyorsunuz. Kendi kariyerinizle alakalı hedefleriniz var. Kendinize çıkar sağlamaya çalışıyorsunuz falan. Tamam eyvallah ama Galatasaraylı oyunculara da bu Avrupa mücadelesi anlamında kötülük. Ve Türk futbolunda da kötülük. Çünkü bu adamlar o aslında hak etmedikleri başarıları burada kazanıp Avrupa'ya çıkıp Avrupa'da rezil oluyorlar ondan sonra. Futbolcu zannediyorlar kendilerini. Orada yapamıyorlar burada yaptıklarını. Ya çok acayip ya bak bu kadar kötü ve oynamaya hiç niyeti olmayan bir Rize karşısında bile Galatasaray tekme tokat oynuyor ve hak ettiği kartları görmüyor. Evet, Avrupa'da neden veriliyormuş Engin Aytaç? Haklısın. Yani. Ee, Galatasaray yönetimi Zale-, Zalewski alamakla doğru. Galatasaray yönetimi karar vermedi. Galatasaray ha, ismi lazım değil birinin yorumunu söylüyorum. Zalewski'yi alamamakla doğru karar vermek. Öyle mi dediler hakikaten? Batuhan Karadeniz söylemiş. Helal olsun. Helal olsun. Yani e, bu kart şikesi mevzusu bu kadar aleni iken ve bak Galatasaray'ın Beşiktaş'tan beş yediği maçın kırılma noktasından bahsettik değil mi burada? O maçın kırılma noktası Torreira'nın gördüğü sarı karttır. Bu, bu işler bu kadar bariz belliyken hala gözümüze soka soka, soka yapıyor olmaları. Bak yani Kasımpaşa maçıyla alakalı Fenerbahçe'ye nasıl kart çıkacak? Şimdiden bunun daha üç hafta önceden söylemeye başladık bunu.
Bunun dışında mesela önümüzdeki hafta Galatasaray maçında bak Galatasaray'la alakalı tahmin ediyorum ki Jose Mourinho da seyrederken aynı şeyleri düşünmüştür, görmüştür. Tekrar şerh koyarak yani Jose Mourinho tabii ki benden de senden de bin kat daha iyi biliyor bu olayı. Farklı bir şeyler görmüş, düşünmüş olabilir. Ama sıradan izleyici, futbola meraklı, futbol anlamaya çalışan bir izleyici gözüyle seyrederken Galatasaray'a, bu Galatasaray'a orta sahada veya orta sahanın ilerisinde biraz sert baskı yaparsan elleri ayaklarına dolaşacak, top çıkartamayacakları görüyorsun. Yani baskı yedikleri anda ve Fenerbahçe de fiziksel olarak iyi durumda. Jose Mourinho takımlarının alameti farkısıdır zaten fiziksel e, olarak iyi durumda takımlar çalıştırır. O hale getirir takımları Mourinho. Fenerbahçe de Türkiye Ligi'nin fiziksel olarak iyi durumda olan, gittikçe her maç daha iyi giden takımlarından. Şimdi bu sert e, rakip sahada artık işte ikinci bölgede veya belki hatta direkt stoperlerine kadar bir baskı yaparak kapılan toplarla ben bayağı baskılı, hani topu rakibe bırakarak falan oynayacağımızı düşünmüyorum hiç. Böyle baskıyla oynayıp Galatasaray'ı Fenerbahçe'nin çok rahat yeniyor olabileceğini kafamda, hani kafada maçı oynamak muhabbeti var Mustafa Denizli hesabı. Topun Fenerbahçe kalesine gelmesi bile zor benim kafamda oynadığım maça göre. Yani hani tabii ki taraflı bir şekilde daha böyle umut ederek düşünüyorum. Ama bunu yapabilmek için bak geçen seneki Kadıköy'deki sıfır sıfır maçı hatırla. elli tane faul, elli tane faulün sonucunda top oyunda hani durmadan aktığı bir dakikalık sekans yoktu o maçın. Fenerbahçe kaptığı her topu faul çalındı. Fenerbahçe'nin hızlı çıkmasına izin verilmedi. Oyun durdu, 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 durdu. Futbol oynanmasına izin verilmedi. Şimdi öyle bir maçla karşılaşmaktan korkuyorum. Yani hakem hakemlik yapacak mı yoksa artık kim atanacaksa oraya, hangi tetikçi artık? Çünkü tetikçiler görev alıyor, bunu görüyorsun. Yani iyi yöneten adama maç vermiyorlar. Turgut Domanlar, Halil Umut Melerler falan ödüllendiriliyor ısrarla. Şimdi o maçta mesela Fenerbahçe'nin Galatasaray'a pres yapmasına izin verecek mi? Kaptığımız her topta gene faul mü çalınacak? Yani o, nasıl bir taktikle çıkabileceğimizi tahmin ediyorum. Ama yani bak bu kadar artık alenen bu kadar konuşuluyor olmasına rağmen Jose Mourinho gibi bir adam yüzünden dünyada artık görülüyor ve izleniyor olmasına rağmen mesela yönetimin ben her hafta oynanan maçlardan sonra Futbol Federasyonu'na gittiğini, orada ya bak bu hafta bu oldu, bu oldu, ne oluyor falan diye konuştuğunu biliyorum görüntülerle falan, elde dosyayla. Yani toparlanacak, düzelecek, uğraşıyorlar bir şeyler, umutlular onlar. Ama yok, hiçbir şey olmuyor. Yani demek ki yüzümüze bakıp ha ha evet tamam düzeltiyoruz falan deyip arkamızdan hadi hadi diyor yani. Hadi bakalım diyor. Sanki. Bunu hissediyorsun yani. Nereye kadar böyle gidecek abi? Ne nasıl çıkacak bu e, karanlıklar aydınlığa?
Konu o değil. Konu nedir bilmiyorum. Barış Bey, Rize sert oynamış olabilir. Galatasaray organize bir Galatasaray'ın organize atak şablonu yok ki zaten. Galatasaray tamamen gene bugün de e, tamamen bireysel yeteneklere ve işte doğaçlamaya da, dayanan bir oyun şekli var Galatasaray'ın. İki senedir böyle. Yeni bir şey değil bu. Rakiplerin de top kapmasına, bir şey oynamasına hakemler izin vermiyor. Galatasaray döverek izin vermiyor. Hakemler kart göstermediğinden izin vermiyor. Ee, işte bir Mertens atıyor. Bir işte Gabriel Sara çok güzel pas çıkartıyor. Bilmem ne yapıyor falan. Böyle böyle kazanıyorlar. Yani hep böyleydi. Hep böyleydi. Evet, Türkiye güzeli. Murat, okudum senin yorumunu abicim Batuhan Karadeniz'le alakalı. Arda, hoş geldin aramıza. Desteğin için teşekkürler. Gene Mar- Martinik'ten selamlar. Hakikaten Martinik'te misin abicim? Survivor mı yapılıyordu orada? Orası mıydı Martinik? Böyle yani hiçbir plan program dahilinde olmadan panikle, geçen yayında söylemiştim ya, Haluk Bilginer'in böyle işte şeyde neredesin Firuze'de jeneratör diye bağıra bağıra jeneratör arandığı sahnede gibi transfer yapan, hani kimi bulursak onu alacağız artık falan diye böyle kadro kuran Galatasaray, ortada bir oyun yok, şablon yok, taktik yok. Ne oynadığını hocası bile bilmiyor. Ama böyle galibiyetler almaya devam ediyor. Maçtan önce de şu konuşuldu. Bak, bunu paylaşabilecek miyim bilmiyorum. Maçtan önce de fikstürle alakalı mevzu vardı. Yakaladınız mı onu? Fikstürle alakalı şu görsel paylaşıldı. Hemen şurada paylaşmaya çalışayım ben de. Galatasaray'ın önümüzdeki haftalar, bunları da mesela uyuyoruz biz. Galatasaray'ın önümüzdeki haftalarda ligin ilk yarısında aşağı işte Kasım ayına kadar oynayacağı şeyden, ee, fikstürden bahsedildi. Şimdi bak, şu fikstürde dikkatinizi ne çekiyor güzel kardeşim? İnsanlar bugün fark ettiler bunu. Aa, mesela bugün bir uyandık diyoruz ki ulan Galatasaray bir Fenerbahçe deplasmanında geliyor. O da İstanbul'da zaten. Ayıp olmasın diye onu da buraya vermişler herhalde. Ligin ikinci yarısındaki maç kendi sahalarında olsun istemiş de olabilirler. Bilmiyorum. Bay geçtiği hafta var. Onun dışında İstanbul dışına çıkmıyor Galatasaray. Nasıl? Bir hani çocuklar sıkılır, havalarda çok bozulmadan bir Antalya seyahati yapalım deyip Antalya sıkıştırmışlar oraya. Allah'tan. Onun dışında Galatasaray sürekli içeride abi. Şimdi bu fikstür nasıl böyle oluyor? Bu, bu mesela ya ne var canım ikinci yarıda da deplasmanda olacak bu maçlar deyip geçiştirilecek bir konu değil. Neden değil? Bak geçen seneki geçen sene olan bitenle alakalı ne söylediğimi hatırlıyorsunuz değil mi size? Özellikle ligin ilk yarısında kayrıldı Galatasaray. Ligin ilk yarısını böyle darbe almadan, yara almadan, yorulmadan geçirdi. Çok yıprandığı, yıpranması gereken normalde haftalarda hakemler pamuklara sardı sarmaladı. Hiç hak etmediği, oyunu kaybettiği maçları dandik dandik böyle bir sıfırlık galibiyetlerle kazandı. Sene başlarında zaten hani ne oynadığı belli olmayan, taktiği planı belli olmayan bir takım olduğundan fizik kondisyon bir yere gelene kadar, oyuncular bireysel performans olarak üste çıkana kadar Galatasaray her, her sene kötü başlıyor. Önceki sene de böyleydi.
Hani işte Gomis'in e, abuk subuk attığı gollerle falan kazanmıştı ilk senesinde, hatırlayın, ilk beş hafta altı hafta maçları. Şimdi geçen sene dedim ki sizlere, bak maraton koşuyorsun. Maratonun ilk on beş kilometresini Galatasaray arabaya binip Mehmet Baylok Ekşi'nin arabasına binip geçti. Sonra hani biraz toparlanınca, düzelince, Avrupa maçları bitince, tempo belli bir düzene girince yıpranmış, kafaca kendi kendisini de yıpratmış Fenerbahçe'ye karşı inip koşmaya başladılar lütfen. Sene sonunda Galatasaray hak ediyor zaten falan dendi. Şimdi bak bu da yetmez. Hani hakemlerin durumu da yetmez falan deyip kadroda sıkıntı bilmem ne falan. Bir de fikstürü de tamamen her maçını Sami Yen'de oynasın, T T Arena'da oynasın, neyse Seyrantepe'de oynasın ayarlaması yapılmış. Şimdi göze batan bu. Bunlara niye mesela şimdi taraftar olarak bizim bugün uyanıyor olmamız anormal değil. Unutmamız da bu, bu tip şeyleri anormal değil. Çünkü o kadar çok şey oluyor ki biz unutabiliriz. Ama yönetim niye bunlara uyanmıyor? Hep bunu sorguluyoruz. Değil mi? Ha öte yandan şu da aklına geliyor insanın. Deplasmanda veya içeride olması fark etmiyordu zaten. Yani Galatasaray hakem rakibini oynatmadığı sürece hakem zaten Galatasaray kazandırıyor maçlarını bu tip maçlarda. Yani Rize maçında bile diyorum işte bak kartları vermiyor, faulleri çalmıyor, penaltı vermiyor falan. Ee, belki de bu fikstür ayarlandığı sırada bu kara borsa rezaleti ayyuka çıkmamıştı, ortalığa çıkmamıştı. Hani acaba şey mi dediler? Tam da transfer dönemi sonrası cash para lazım, nakit para lazım. Aman Mehmet abi sen gitmeden şu fikstürü bir ayarla. Mümkün olduğunca maçı içeride oynayalım da biraz nakit bulalım. Sıkıntıdayız falan deyip onu mu öyle ayarlamışlardı? Şu maçlardan kara borsa nakit girsin kulübe diye. Onu da bilemiyoruz tabii. Çünkü bundan soruşturulmuyor. Yani şu kara borsa ile alakalı rezillik. İsimsiz sponsorlar da bunu birleştir. Kapa yapılan artık kendilerinin ilan ettiği yalan beyanlarla birleştir. Hiçbirisine soruşturma falan açılmıyor. Ortada rezil bir sistem var. Mesela Fenerbahçe, Beşiktaş'ın haksız rekabet yüzünden dava açma hakkı var bence. Çünkü bu, bu nereden geldiği belli olmayan kara parayla transfer yapıyorsun sen. Kimlerin cebine gitti, birilerine rüşvet mi veriyorsun? Yani birilerine rüşvet mi veriyorsun? Hakem mi satın? O, o da belli değil. Çünkü kayıtsız bir para dolaşıyor ortalıkta. İsimsiz sponsorlar falan diye bir kısmı kullanılıyor illaki. Ya hatta ne bileyim yani la, normal bir ülkede terör örgütüne falan mı yardım ediyorsun lan? Bu para nereden geliyor, nereye gidiyor diye bakması lazım insanlar. Bakmıyorlar. Fenerbahçe, Beşiktaş'ın en azından bu adamlar haksız e, kazançla aldıkları oyuncularla haksız rekabet ortamı yaratıyorlar deyip şikayetçi olması lazım. Mesela unutuluyor, bunların hepsi de unutuluyor. Geçti gitti değil mi bunların hepsi? Bilmiyorum, anlamıyorum. Çok çok acayip yani. Çok acayip. Bunların hepsi çok acayip. Neyse. Dediğim gibi bugün yayını çok uzatma niyetim yok. Bugün yayını çok uzatma niyetim yok. Bakıyorum ee, chatte var mı bir şey?
Oğuzhan hocam yapma böyle. Oğuzhan hocamı tanıyorsunuzdur bu arada. Kendisi de benim gibi gurbetçilerden, Kuzey Amerika'daki gurbetçilerden. Yusuf taklidi yapıyor. Yusuflar bitmiyor maalesef. Ama dikkat etmemeye çalışacağım artık Yusuf'lara mümkün olduğunca. Başka başka başka. Yani Galatasaray sol kanadı boş bırakmış yanak e, sıktırmak için. Eyvallah. Evet, güzel insanlar. Şöyle bir yani diyorum ya, e, Galatasaray'ın galibiyeti falan değil konu ama gördüğüm sanki bütün bu çabalar, uğraşılar, işte bu şeyler düzelecek falan hikayelerinin yalan çıktığını görmek, hissetmek can sıkıyor ve endişeleniyorum mesela. Yarın Kasımpaşa maçında göreceğimiz şeyler gelecekte ne göreceğimizin teminatı olacak. Önümüzdeki hafta Galatasaray Fenerbahçe, Galatasaray Fener, Fenerbahçe Galatasaray maçında göreceğimiz şeylerle alakalı endişeleniyorum mesela. Bununla alakalı böyle bir kısa cumartesi gecesi yayın yapayım istedim sizlere. Biz bize bir yayın olsun. Tembelliğimden çünkü banttan yayın yapmaya üşendim. Ee, yayın hazırlayıp yüklemeye falan. Hepinize iyi geceler diliyorum. Güzel bir hafta sonu geçsin inşallah. Yarın maç sonrası adam gibi bir yayın yaparız. Banttan veya canlı. E, hafta sonunda değerlendiririz. Real Madrid maçı Arda'dan konuşmak lazım. Ferdi'den konuşmak lazım. Çok iyi oynadı altmış sekizinci dakikada oyuna girip. Bunların hepsinden konuşulabilir. Real Madrid maçını seyrederken kahvehane yorumcusu modunda bağladım. Mbappe ile Mini, Vinicius Junior birlikte oynamaz lan falan diye bağırdım ekrana bakarken. Hani bunlardan da bahsederek inşallah güzel bir galibiyet sonrası keyifli bir sohbet yaparız yarın. Hepinize teşekkürler. Görüşmek üzere.